Bir videodayız. Mecid Raslen bir tane bir ev yapacak. Başlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar biz hep sizin için yapıyoruz. Arkadaşlar siz başlamadan başlayalım. Arkadaşlar şu ağaçlardan hepsini kırdım bak arkadaşlar. Ta şuraya kadar gittim sizin için. Bakın arkadaşlar. Kendime bir ev yapalım dedim. Arkadaşlar sizin için her şey yapıyoruz. Siz bizim için her şey yapmıyorsunuz ki. Yapsak da istemiyorsunuz arkadaşlar. Ne beğeni ne takip yapmıyorsunuz. Arkadaşlar öyle bir şey olmaz ki arkadaşlar. Yaptığınız ayıptır olur. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle bir şuraya koyalım. Böyle. Şöyle. Şöyle. Şöyle koyalım. Şöyle. Şöyle koyalım. Şöyle götürelim. Bir de şuraya bir tane bir güzel bir ev yap. Merhaba. Arkadaşlar yüz milyon like gelmezse arkadaşlar ettiğiniz ayıp oluyor yani. Arkadaşlar yani yapmasanız da arkadaşlar siz bizim için bizi seviyorsunuz demektir. Yani arkadaşlar umudumuzu kırarsınız arkadaşlar. Allah size her şey yani. Dua bile okuruz ama her şeyi bize yapın Allah'ın diyor. Arkadaşlar biz hepsini sizin için yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda ödevlerimi bırakıp sizin yanınıza geldim. Direkt arkadaşlar. Sizi üzmemek için. Bakın arkadaşlar siz de benim için yapın. Bir beğeninizi bir, bir takibinizi alalım arkadaşlar. Bir de yorum etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yoruma girip Allah yazın arkadaşlar. Yoruma gidip Allah yazın arkadaşlar. Allah'ını yazın. Yoruma gidip Allah yazın. Allah. Allah yazarsanız Allah da sizin her şey dilini tutar. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar niye niye benim yorumu takip etmiyorsunuz? Hadi vallahi ettiğiniz ayıp ama arkadaşlar. Şu ana kadar ben her şeyi sizin için yapıyorsunuz. Siz hiç umurumda değilsiniz sanki. Arkadaşlar ettiğiniz ayıp arkadaşlar. Yemin ederim ettiğiniz ayıp arkadaşlar. Şu ana kadar hiçbir şey, bir şey yapamadım. Arkadaşlar şunları da koyamıyorum ya.
Arkadaşlar hastayım. Çünkü siz bir şey yapmadığınızdan dolayı hiç ne like etmiyorsunuz, ne takip de etmiyorsunuz arkadaşlar. Yani bilmem ne desek de arkadaşlar. Arkadaşlar biz bunları hepsi sizin için yaptık arkadaşlar. Biz bunları hepsi sizin için yaptık. Niye siz bizi takip etmiyorsunuz, ne yorum yapmıyorsunuz arkadaşlar? Ama ettiğiniz ayıptır arkadaşlar. Arkadaşlar ettiği çok ayıp. Ben, ben, ben sizin için şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Ama sizin ettiği çok ayıp. Benden daha ettiği var. Arkadaşlar bak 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 bak. Arkadaşlar ben ne kadar üzülüyorum ben. Arkadaşlar ben ne kadar üzülüyorum. Hadi ettiğiniz ayıp arkadaşlar. Ne kadar da canımı sıkmayın arkadaşlar. Siz bir kişinin, siz de böyle çekseniz, ben sizi takip etseniz olur mu? Olur tabii ki de. Siz niye bizi takip etmiyorsunuz? Yorum etmiyorsunuz, like yapmıyorsunuz. Arkadaşlar madem kanalımda ismini söyleyeyim sizlere. Mecid Raslen. İşte, arkadaşlar yorum benim için de ne yaptım bunları? Arkadaşlar bunların hepsini sizin için yaptık. Arkadaşlar bunların hepsini sizin için yaptık. Siz bize like etmiyorsunuz. Arkadaşlar ettiğiniz çok ayıp değil mi arkadaşlar? Ettiğiniz çok ayıp. Allah size ne verse bilmem. Arkadaşlar. Vallahi bak. Enes. Enes biliyorsunuz. Enes'in kanalı da bir milyon like gelsin. Bir de Ronaldo Kral, kral yazsanız e, olur. Ronaldo yazsanız olur. Çünkü Ronaldo dört E yok üç E P sonra yok üç E onda dört P yazarsanız arkadaşlar çıkar diyor size. Onu da takip etmeyi unutmayın. Muger kırk beş yazsanız da çıkar arkadaşlar. Muger. Arkadaşlar hadi be arkadaşlar.
Suya düştük herhalde. Arkadaşlar size bir komik bir şey anlatacağım. Olur mu? Anlatabilir miyim? Bir varmış bir yokmuş. Özel bir köyünde bir kız varmış. O kız evde yaşadığını gördüm. Enes çıktı bir evde yaşadığını. Sonra da arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bunu koyup kalemizi yapalım şöyle. Şöyle kalemiz olur değil mi arkadaşlar? Şöyle yapsak. Böyle şöyle yapsak da olur. Savaşacağız çünkü. Şimdi savaş dünyamızı açalım. Şöyle açalım. Videomuzun sonuna kadar geldik. Ben de bir dakika arkadaşlar. Hayır duramıyorum. Arkadaşlar savaşıyoruz. Arkadaşlar beni de izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzun sonuna kadar geldik. Hadi bay bay diliyoruz arkadaşlarım. Ben de izlediğiniz için teşekkür.